Ayşe. Gel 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 gel. Ahmetcan. Ay Doğan Doğan çarpar.
Şu gözlüğü kim taktı ya?
Ben. <laughs> Doğan şimdi o kullanmıyor değil mi? Doğan. Ha. Bek.
Aslı bay bay yap, anneye bay bay yap. Bay bay, anneye yap, anneye bay bay yap. Aferin kızıma.
Ayşe. Ya Doğan çok yavaş, çok hızlısın. Bekle biraz. Hızlı sürüyorsun.
Ben, benim elimde olan bir şey değil ki.
Bir, bir saniye. Asel, bak bak. Video çekerken resim de çekiliyor Doğan değil mi?
Benim elimde olan bir şey değil ki. Araba hızlı gidiyor.
Bay bay yap anneye. Bay bay. Bay bay.
Oraya. Oraya bay bay yap, oraya bay bay yap. Aferin.
Dur dur anneciğim gözlüğünü çıkartalım mı? Ama arabası da güzelmiş Doğan.
Ha böyle arkadan çek.
Niye böyle güzel değil? Çok güzel.
Döndüreyim oradan dur bekle.
Tamam. Be- Bekle bekle gitme.
Asuş. Prenses. Fıstığım bay bay.
Dur bir tane çekeyim bekle. Asu bay bay yapar mısın anne?
Bay bay.
Asu bana bak.
Nasıl bay bay yap? Bay bay.
Tamam.
Sen dakikayı tuttun değil mi?
Kemer yok tutmadım.
Al bir dakika geç başlayacağız. Bir de şunu 22 yani 22 10. Saat kaç?
Bir dakika mı?
Saat kaç?
On.
15 dakika. 10 lirası 15 dakika demedim mi?
Tamam bu kaç dakika? O on bir dakika geç mi? Erken mi açtın bunu?
Yani bir dakika geç başladık ya orada.
Ha tamam.
Bunu izler kendini görür. Aa der. Arabalar. Döndürsene. Doğan döndür daha. <laughs> İlk defa Asel biniyor. Asel! Neredesin? Nereye gittin? Hadi eve gidelim.